Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz yine Kayseri'deyiz şu anda. Babam yatıyor. Demin kan verdiler. Annemde kanama var arkadaşlar. Dün saat 11'den beri diyalize bile girmedik. Dün Aksaray'ın aciline kaldırdık. Aksaray'ın acilinden de bizi Kayseri'ye sevk ettiler. Dün gece yarısı Kayseri'ye geldik. Kamber, ben, abam. Evet, yatıyor şu anda. Şu anda diyalize gidecek. Diyalizden sonra tekrar ameliyata girebilir arkadaşlar. Ya da ameliyata girip sonra diyalize girebilir. Şimdi aşağı götürüp bir operasyon yapacaklar.
Selam arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Şu anda beklemedik arkadaşlar. İnşallah bir sorun çıkmaz. Dünden beri kanama var arkadaşlar. Matatta kanama var. Onda kana da müdahale etmediler daha. Öylece daha hala kanıyor. Dün iki ünite Aksaray'da kan verdiler. Şimdi bir ünite de burada verdiler. Bakalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar, şu anda babamı koloskopiden getirdik. Şimdi de yoğun bakım alacaklar. Bugün yoğun bakımda kalacak. Gözetim altında. Şurada serum yaptılar. Kanaması hala devam ediyor arkadaşlar. Biz de Kamber'le koya gideceğiz. Babamı yatırayım. Sonra Hümeyra'mı getireceğim.
Yemeği ben alın.
Tamam, her şeyi alacağım ama.
Karnı çulladı
Dünden beri hiçbir şey yemedik arkadaşlar. Vallahi bisküvi yiyorum. Bir mi bir daha var?
Bir var mı?
Biri.
Babam da hiçbir şey yemedi arkadaşlar.
O da 2 gündür aç o da.
2-3 gündür, 2 gündür ben de acım. Ben hiçbir şey yemedim ki. Ben de yemedim. Dur ama öyle mi öyle mi?
Oğlum buna ne söylüyor?
Serum işte arkamda. Serum, serum, serum. Ağzımda.
Babam da ağzında var. Al bu ağzında. Hemen.
Ne yapalım?
Hani bu ağzında.
Yürü bak.
Hani bu yana.
Değil mi? Evet arkadaşlar, dün diyalize gidiyoruz saat 11'de. Sabah 11'de. Ondan sonra abam kanaması başlamış orada. Diyalize vardık. Komple kan oldu. Sedyenin üstü yatırdıkları yerler. Apar topar bir ambulans çağırdılar. Acile kaldırdılar. Acilde hiçbir müdahale edilmedi. Bir şey yapılmadı yani. Böyle ilaç, serum, merum, kan man verildi. 2 ünite kan verildi abama. Ondan sonra orada bir müdahale edemezdik. Biz direkt bunu direkt Kayseri'ye götürmeniz lazım dediler. Çünkü ameliyat orada olduğundan dolayı şimdi ne yapıldığını biz bilmiyoruz dediler. Ondan sonra kanama yerine tampon yaptılar. Kamber ben, abam oradan girip indik arabaya. Gece saat 8'de mi 9'dan buraya geldik. Acile geldik. Acilde direkt aldılar içeri bizi. Abamdan işte bir kan man aldılar, bir şeyler yaptılar. Oradan başka bir gözlem odasına aldılar. Doktorlar çok olduğu yere. Sağ olsun, Allah razı olsun. Orada da bayağı bir ilgilendi doktorlarımız. Ama müdahale edemediler. Yine müdahale edemediler. Yine bayağı bir kanama oldu. İşte bez mez sardık. Ondan sonra buraya geldik. Gece saat 1 miydi 2 miydi? Bizi odaya aldılar. Burada komple kan oldu. Bugün sabaha kadar burada kaldık. Şimdi de toloskopiye götürdük. Oradan şu anda yoğun bakıma gidecek. Yoğun bakımda da kaç gün yatacaksa. İşte bakacaklar o alınan kitlenin şeysine bağlı. İşte oradan mı kanama geliyor, neden kanama geliyor bilemedik. Bugün işte bugün şekere girecek işte şeker, ne şekeri yani.
Meyveler su.
Hava gitti vallahi.
Diyaliz.
Diyalize girecek. Yemin ederim arkadaşlar dün yani kıçımızı yere koymadık diyebilirim yani. Ayaklarım kopacaktı benim. Dün ağlayacaktım burada vallahi ayaklarımın ağrısından. Ayakta duramadık yani.
Ya doğru ne diyor?
Ama hap getirmedim değil mi? Ondan işte hani diyorlarmış ya abasını kullanıyor. İşte abamı kullanıyorum ben bakın.
İyi kullanıyor arabasını.
Vallahi abamı iyi kullanıyorum. Keşke gelseniz de biraz da siz kullansanız.
Kim araba bu yana kullanıyor.
O diyenlere diyor. Keşke biraz gelseniz.
Allah başına versin.
Vallahi değil mi? Keşke gelseniz de siz kullansanız abamı. İnşallah bu hastalık inanmıyorlar.
Sen kullanmazsan kim kullanacak beni?
Bir şey diyormuşsun ben kitle var deyip ben yalan söylüyormuşum baba. Dosyalar, raporlar hepsi elimde arkadaşlar.
Ya.
Ben böyle kimseye ben tutup da kimseye acımandırlık yapmıyorum. Kimseye ben bir şey yaptığım da yok. Ben abamın kitle ise kitledir. Doktorların söylediğini söylüyorum ben. Raporları elimde var. Ha şu anda patolojiye gönderdiler. Şu anda o patolojiden ne gelecekse iyi huylu ya da kötü huylu. Ne olduğu belli değil. Parça alındı ama 15 santim parça alındı abamdan. Ondan sonra birileri orada çıkmış. Kemal dayı şöyle, Kemal dayı böyle, Kemal dayı böyle. Vallahi Kemal dayıyı tanıyanlar tanıyor. Tanımayanlar da tanımaya çalışsın bence. Yani biz herkesin gözünün önünde yapıyoruz ne yapıyorsak. Kimseden gizli kapaklı bir iş yapmıyor. Kimseye de öyle yalan söylemeye borcumuz yok. Şey, ne oldu? Bizim reytingimizi atsın diye, yok ne bileyim bizi izlesinler diye. İster izle, ister izleme.
Tutup da biz kitle var diyor musun? Laftan ben kandırıyor musun kitle var diyor milleti.
Niye gelip diyor musun ya?
Ne bileyim ben. Ben Kayseri'ye 30 sefer geldim gittim. Ondan sonra Edirne'lere gittim.
Kayseri'ye gittim daha.
Ondan sonra Lüleburgazlara gittim. O zaman ben boşuna gittim. Ben bunlara babama eziyet olsun diye yaptırıyorum videonun için. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ben babama şu Allah'ını seversen kolunda damar, girilecek damar bulamıyorlar ya. Ben zevk mi alıyorum yani şu anda abamdan? Abamdan yani bu olaylar için zevk mi alıyorum?
Doktor muydu kimdi biri diye ne etmişler diye bunları.
Bak dünden beri saat 11'den beri kanaması var. Gol gol oluyor şeyler. Biz zevk mi alıyoruz bundan?
Hemşireler geliyor bakıyor.
Ha, biz inadımıza mı yapıyoruz? Reklam olsun diyor o zaman onun için çekiyor değil mi? Yazıklar olsun ya. O diyene yazıklar olsun. Gerçekten diyorum bak. Bir de benim videolarımı izlemiyor. İzle, benim videolarımı izle. Benim her şeyim açıkta zaten. Yok ben abamı kullanıyorum. Evet vallahi gerçekten kullanıyorum ben abamı.
Evde dursan da keşke şöyle iyi.
Ben daha götümü yere koymadım ya. Götümü yere koymadım daha.
Bir ekmeği bir dürüm sen yeseydin Allah'ıma kurban olduğum Allah'ım.
Ha. Bu da istiyor mu adam mesela buralara gelip buralarda bak hele şu iğneyi kim ister?
Hemşireler hiç korkmuyor, istiyor.
İşte diyorum ya kurban olduğum Allah inanmayanın başına verin. Ondan sonra görür. Ankara'yı, Tanka'yı. Verin baba bir daha. Şey, ısırın bir daha. Isır. Hep iyi ya. Akı karayı bilir arkadaşlar. Yani diyeceğim ne bileyim ben böyle şöyle diyorlar da. Gerçekten beni herkes tanıyor. Ben kimseye şu ana kadar yalan söylemedim. Yok kimi biri çıkıyor. Kendilerinden onlar da açıklama yapıyorlar. Kendi kendilerine oraya açıklama videoların altlarına yazıyorlar. Vallahi yazan yazar arkadaşlar. Tanıyan da tanır bizi. Tanımayan da tanısın bence. Ben tutuyorum işte arabamı kullanıyorum bak. Sabahtan beri, akşam dünden beri, saat 11'den beri, dün 11'den beri ben ayaktayım. Aksaray aciliydi, diyaliziydi. Oradan gel buraya da bak. Hiç durmadan buraya geldim ben. Evime bile varmadım. Daha çoluğumu çocuğum bak. Hümeyra'mın Enes'imi evde yalnız kaldılar çocuklar bugün. Kimse yoktu. Anneler böyle geldi. Ben daha çocuklar beni eve yalnız bırakmışsın gelmişsin. Bugün yalnız yattılar benim oğlumla kızım. Ondan kalkıyorsunuz orada ders dört yapıyorsunuz. Bak Kamber'im sabahtan beri benim, dünden beri benim yanımda ayakta.
Rahat diyor.
Madem o kadar biliyorlarsa gelsinler de kendileri yapsınlar. Herkes mışıl mışıl uyumasın orada. Yani o kadar biliyorlarsa gelsinler kendileri yapsınlar. Mışıl mışıl uyuyorlar ya. <clears throat> Yok bakıyorlarmışmış, yok ediyorlarmışmış, ne bileyim ne ediyorlarmış. Niye bakmamışlar ya? Şimdiye kadar. He? Şimdiye kadar neredelermişmiş? Şimdi mi aklı başlarına gelmişler? He? Gelsinler işte bakacaklarsa. Bakalım bakalım kaç gün bakabilecekler. Doktor bana ne etti biliyor musunuz? Abanı bir hafta daha getirmesen o Lüleburgaz'a götürdüğümde ananı bir hafta daha getirmeseydin anamı toprağa koydunuz bir hafta içerisinde. Anamı zaten öldüreceklerdi onlar. Geçin oradan. Neyse arkadaşlar, kimsenin kafasını daha fazla ağrıtmayacağım. Ben hastamla uğraşıyorum. Millet de benden uğraşıyor.
Bırakın da ben hastamla uğraşayım da hastamı yola getireyim, iyiydim. Ondan sonra gelin benim üstüme. Şu anda benim üzerime gelmeyin. Orada laf laf ütmeyin. Öyle madem o kadar çok şey diyorsunuz, gelin bakın bakın kaç gün bakabileceksiniz. Kaç gün gezdirebileceksiniz. Sanki sen abamın ayakları var, koştura koştura gidiyor. İndiremiyorum ben şu oradan şuraya alamadık biz 3 kişi. Her tarafı kanadı. Akşam ben sildim, ben süpürdüm. Pamuklarla yıkadık, Gamber ıslattı ıslattı pamukları getirdi, ben sildim her tarafını, kanlarını. Ondan bir de mışıl mışıl uyuyor herkes. He. Neyse. Kimseye bir şey demiyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan ben işte annemi yoğun bakıma koydum arkadaşlar. Gamber'den gideceğiz. İşte yarın geliriz. Bugün yakın yoğun bakım almazlar bizi. Yarın ben gelirim. Gayrı Hümeyra'yla mı gelir? Yalnız mı gelirim? Ondan sonra inşallah bir yoluna koyacağız arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkesten özür diliyorum. Kimsenin kafasını ağrıtmak istemiyorum. Kimseyi babal altında da bırakmak istemiyorum. Bırakın da ben hastamla uğraşayım. Ben başka bir şey demiyorum. Reklammış, şuymuş, buymuş, reytingmiş, reytingine reytingine başlarım ben. Ben ne yapacağım reyting? Ben abam yiyorsun da. İstersen YouTube kokundan kapansın. Benim umurumda bile değil. Benim önemli olan abam. Bak yine diyorum yine diyorum. Benim önemli olan abam. Abamdan daha öte yok benim hiçbir şey. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.